Ve huve ya'iduhu, vaaz ederek oğluna dedi ki, vaaz mı dedin? Camiye mi gitti? Kürsüye mi çıktı? Oğlunu da camiye mi götürdü? Sadece oğlu mu vardı karşısında? Başka cemaat de var mıydı? Hutbesinin konusu neydi? Dürretül Vaizinden mi vaaz ediyordu? Mızraklı İlmihal'den mi? Yani vaazının konusu neydi? Demokrasinin faziletleri, laikliğin üstünlükleri, sportif faaliyetler, ağaç dikmenin faziletleri, onlar sizin olsun. Lokman Aleyhisselam'ın bir Allah elçisi ya da Allah'ın salih bir kulu olarak onların hiçbirisine ihtiyacı yok. Onun vaazının konusu vahiydir. Keşke kürsüye çıkıp vaaz edenler şu gerçeği bir anlasalardı. Allah Kur'an'a vaaz der. Allah Kur'an'a mev'iza der. Keşke kürsüye çıkıp vaaz edenler açsalardı önlerine Kur'an'ı. Bugünkü dersimizin konusu Lokman Suresi. Bugünkü dersimizin konusu Şems Suresi, Kamer Suresi deselerdi, bir sureyi baştan sona ya da anlatabildikleri kadar anlatsalardı. Öyle yapmıyorlar. Ne yapıyorlar ya? Birkaç cümle Puşkin'den, 3-5 cümle Montesquieu'den, 3-5 cümle Mevlana'dan, 5-10 cümle Yunus'tan, 3-5 cümle Dingili Fos'tan, sonra bir çorba yapıyorlar. Din diye bunu insanlara anlatıyorlar. Cümleleri kuruyorlar, kuruyorlar, kuruyorlar. Sonra ayıp olmasın, sırıtıp kalmasın benim konuşmam. Ya Rabbi ne olur buraya bir ayet de sen lütfet diyorlar. Nitekim Allah da böyle buyuruyor. Bakın, kendi sözlerini desteklemek üzere dolgu maddesi olarak Allah'ın ayetini alıyorlar. Nitekim Allah da böyle buyuruyor diye ayet okuyorlar. Nitekim Peygamber Efendimiz de bir hadislerinde böyle buyuruyor diye kendi sözlerini desteklemede kullanıyorlar ayet ve hadisleri. Yani adam ayet ve hadis okumuyor da dolgu maddesi olarak kullanıyor. Hani balık satan adam tezgahın üstünde aslında maydanozu satmaz da maydanoz dolgu maddesi, balığın yanına maydanozu ya da limonu falan koruya. İşte adam aslında ayet ve hadis okuma niyetinde değil de nitekim Allah da böyle buyuruyor diye kendi sözleri sırıtıp kalmasın diye Allah'ın bir ayetiyle kendi fikrini, kendi düşüncesini desteklemek, payanda yapmak istiyor. Buna vaaz denmez, buna çorba denir. Ben bugüne kadar insanlara bu şekilde din duyurmayı hiç mi hiç sevmedim.